Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bir Fener'in maçı gününden daha herkese selamlar olsun. Fenerbahçe'mizde Antalyaspor maçının hazırlıkları tamamlandı arkadaşlar. Ve Onvo Antalyaspor maçı diyelim çünkü tam olarak sponsorun ismini de belirtelim. Biliyorsunuz sponsorlar özeldir. Fenerbahçe'miz Onvo Antalyaspor'la bugün evimizde oynayacağımız maç öncesinde bütün hazırlıklarını tamamladı ve dün akşam saatlerinde yapılan antrenmanla hazırlıklar sonuçlandı. Jose Mourinho yönetimindeki takımımız gereken bütün şeyleri yaptı ama Jose Mourinho maçta cezalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden de takımın başında yer alamayacak. Fenerbahçe Antalyaspor'a 10 maçtır kaybetmiyor. İnşallah 11. maçta da kaybetmeyip kazanacaktır diye umut ediyoruz. Onvo Antalyaspor arkadaşlar, evet doğru isimlendirme Onvo Antalyaspor. Bugün 58. kez karşı karşıya geleceğiz. 57 lig mücadelesinde Fenerbahçe'mizin 38 galibiyeti varken 11 mücadele beraberlikle sonuçlandı. 8 galibiyet Antalya'dan geldi. Fenerbahçe bugün 39. galibiyet için sahaya çıkacak. 104 gol atıp kalesinde 47 gol gördü. İstanbul'daki maçlarda 28 kez karşı karşıya geldi. 23'ünden Fenerbahçe galip ayrılırken 3 maçta Antalyaspor beraber galibiyete uzandı. 2 maç beraberlikte sonuçlandı. 64 gol atıp 22 gol kalesinde gördü. Fenerbahçe'nin farklı galibiyetleri vesaire var ve son 10 maçtır Fenerbahçe rakibine boyun eğmeyip 7 galibiyet 3 beraberlik aldı diyor. 19 gol atıp 8 gol kalesinde gördü. Ve Fenerbahçe 5 maçtır rakibini yeniyor demiş. İnşallah 6. maçta da aynı şekilde rakibini yener diyoruz. Fenerbahçe 3 eksikle Antalyaspor'u konuk edecek ancak Kostic ve Mert Hakan tehlikesi de bulunuyor. Saat 20.30'da başlayacak müsabakayı hakem Mehmet Türkmen yönetecek arkadaşlar. Ve resmi maçlarda bu yıl yani 2025 yılında yoluna namağlup devam eden Fenerbahçe ligde 10 maçtır mağlup olmuyor. Son olarak deplasmanda Yapı Saray'la berabere kalan Fenerbahçe bu süreçte 2 beraberlik 8 galibiyette 26 puan topladı. Şimdi iki takım arasında ligin ilk yarısında Antalya'da oynanan maçı Fenerbahçe 2-0 kazanmıştı. Çok net bir penaltımız verilmemişti hatırlarsanız arkadaşlar.
Ve Jose Mourinho Antalyaspor maçında takımının başında yer alamayacak ki eksiklerden <clears throat> biri de bu iki maç ceza aldı ve ilk cezasını Gaziantep maçında tedbirli sevk edildiği için harcadı. Yoksa ligdeki cezalar lige, kupadakiler kupaya olacaktı ama tedbirli sevk edildiği için bir maç cezasını çekmiş oldu ve Antalyaspor maçında da cezasını tamamlamış olacak. Diego Carlos, İsmail Yüksek ve Levent Mercan zorlu karşılaşmada forma giyemeyecek. Not arkadaşlar, Oosterwolde ve Becao'nun sözleşmeleri dondurulduğu için bunlar artık eksik olarak yazılmayacak. Yani hocam bir onları da say 5 tane eksiğimiz var falan demeyin. Çünkü ikisinin de sözleşmesi dondurulduğu için bunu konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda Filip Kostic, Mert Hakan Yandaş ve Çağlar Söyüncü sarı kart ceza sınırındalar. Kart görmeleri halinde bir sonraki maç olan Samsunspor maçında takımda yerini alamayacaklar. Fenerbahçe'yi bekleyen 3 tehlikede bu şekilde. Tabii güzel haberler de var. Mesela İrfan Can Eğribayat için Montella milli takıma çağırmalı sözleri son derece konuşuluyor. Yusuf Akçiçek için iddialar var. Hani sosyal medyadaki iddialar alınabilir, kadroya takip ediliyor, direkt az kadroya alınabilir gibisinden konuşmalar var. Şimdi Livakovic'in sakatlığında yani İrfan Can Eğribayat formayı sırtına geçirdi, bir daha çıkartmadı. Ve aslında çok da güzel bir mesaj verdi. Dedi ki benim teknik direktörüm hak edene hakkını teslim ediyor. Yani Süper Lig'de 8, Avrupa Ligi'nde 4, Türkiye Kupası'nda 1 maç. 13 maçta forma giydi. Toplam 12 gol yedi. 5 karşılaşmada kalesini gole kapattı. Ve Süper Lig'de maç başına 2.3, Avrupa'da 4 kurtarış yaptı diyor. 2027'ye kadar da sözleşmesi bulunan kaleciyi A milli takıma da girmesini herkes bekliyor. Avrupa demişken Fenerbahçe'nin rakibi Rangers evinde yine yenildi. Yine derken son dönemde bayağı kötü bir grafik çiziyorlar ama Rangers İskoçya Ligi'nin 29. haftasında konuk ettiği Motherwell'e 2-1 mağlup oldu ve golleri şunlar attı falan filan diyor. Fenerbahçe 6 Mart Perşembe günü Kadıköy'de oynayacak. Yani 6 Mart Perşembe günkü maçımız çok çok önemli. Rövanş 13 Mart'ta oynanacak. Şimdi iki takımda da birçok sarı kart sınırında isim var. Fenerbahçe'den de karşı tarafında birçok isim var arkadaşlar. Ve bu isimler hani sarı kart, ikinci maç, hani temizleme, operasyon, İnşallah ne demek istediğim anlaşılmıştır kısa ve net olarak. Aslında burada enteresan bir olay yok. Yani Fenerbahçe keşke diyorum ilk maçı Bir şekilde kazansa, hatta turu getirebilecek kapasitede bir galibiyet elde etse, sarı kart sınırındakileri gerekirse hepsi sarı kart cezalısı durumuna düşüp ikinci maçı da bir şekilde halledip bir üst tura yükselsek, sarı kartlar temizlenmiş olsa diyorum. Ama biz bugünkü maçımıza odaklanalım. Bugünkü maç önemli. Neden önemli? Bugünkü maç arkadaşlar Fenerbahçe'nin zirve yarışını sürdürmesi için, şampiyonluk iddiasını sürdürmesi için önemli. Tabii ki de Allah'tan umut kesilmez. Biliyorsunuz Recep Tayyip Erdoğan Kasımpaşalı. Kasımpaşalı Recep Tayyip Erdoğan'ın takımına güveniyoruz. Güvenmek zorundayız. Burak Yılmaz'a güvenmek zorundayız. İnşallah Galatasaray'dan puan ya da puanlar alır. Türk hakemlerine, onlara güvenmiyoruz işte. Yani Galatasaraylı Mira Aydın şeyiyle, rumuzuyla hakem toplantısına katılan maalesef ve maalesef böyle bir isimden bahsediyoruz. Hani böyle bir ortamda adalet beklemek biraz abesle iştigal etmek oluyor. Ve maalesef biz bu iştigalin tam merkezindeyiz. Şimdi biz yıllardır bununla uğraşıyoruz. Sadece bu sene değil ki. Mesela arkadaşlar ben size hatırlatma yapayım. Ali Koç'un 7 yıllık başkanlığında Galatasaray'ın algılar, yani yaptığı algılar diyeyim ve neticesini anlatayım ben size. Olmaz mı? Şimdi şuradan başlayalım arkadaşlar. Bu arada 12 numaraya teşekkürler. Çok güzel bir derleme yapmışlar bu haber için. Nihat Özdemir döneminde Fenerbahçeli başkan Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak dediler. Sonuç Nihat Özdemir sezonu. Servet Yardımcı döneminde Servet Yardımcı Fenerbahçeli algısı sonucu Servet Yardımcı sezonu. Büyükekşi döneminde Galatasaraylı olmasına rağmen sırayla zorlu sezonu, Rıdvan Dilmen sezonu. Son olarak İbrahim Hacı Osmanoğlu döneminde de Ali Koç yalı sezonu. Ve bu sezonların tamamında Fenerbahçe dışında sırasıyla Beşiktaş, Başakşehir, Trabzonspor ve Galatasaray şampiyon yapılmıştır. Üst üste iki kez. An itibariyle algıların sahibi ve çığırtkanı Galatasaray kendilerini Türk hakemlerine emanet etmiş şekilde namağlup lider ve tabiri caizse yırtınıyorlar. Yabancı hakem asla gelmesin. Asla yabancı hakem istemiyoruz. Kim yabancı hakem istiyorsa teröristtir algısını başlattılar ve insanları artık yaftalamaya başladılar. Yani algı oyunları böyle bir şey. Mesela dün Galatasaray'ın en sevdiği hakem Halil Umut Meler. Halil Umut Meler'in Beşiktaş'a verdiği penaltı. Rezalet. Beşiktaş'ın attığı ilk gol mesela. Çok aşırı faul tartışmaları var. Hani golden önce Beşiktaş'ta oyuncu Kayserisporlu oyuncunun ayağına vuruyor. O ayağına vurulan futbolcunun ayağındaki top içeri gidiyor ve Beşiktaş'ta oyuncu gol atıyor. Hani Fenerbahçe bu golü atsa zaten iptal edilirdi. O ayrı mesele ama yani rezaletin kalıbına şeyine bakın istedim arkadaşlar. Komikliğine. Şimdi bazı arkadaşlar, Beşiktaşlı arkadaşlar diyor ki hakikaten penaltı yok diyor. Mertens penaltısı bu diyor. Yani düşünün, Mertens penaltısı diye bir penaltı literatüre girdi.
Yani yılın skandalı bu desem daha skandallarını Mertens aldı. Hani VAR'daki hakeme muhtemelen başka görüntü izlettirildi. Yabancı VAR da bu yüzden karışmadı. Haliyle de yabancı VAR'ı kötüleyecekler. Algı malzemesi çıktı. Diyecekler ki bakın boşuna para veriyoruz yabancı VAR'a diyecekler. Şimdi Galatasaray bu sene 4 hakemin yönettiği maçta kazandığı puanlar. Cihan Aydın'la 4 maç 12 puan almış. Bakın ben her zaman ne söylerim? Tesadüfe sadece ateistler ve Galatasaraylılar inanır. Cihan Aydın 4 maç 12 puan. Atilla Karaoğlan 5 maç 15 puan. Zorbay Küçük 3 maç 9 puan. Kadir Sağlam 3 maç 9 puan. Ve bu 4 hakemin yönettiği maçlarda Galatasaray'ın puan kaybı 0. Şimdi bakın. Şimdi bana diyeceksiniz ki ya hocam işte sen tamamen şey yapıyorsun, duygusal konuşuyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ya Galatasaray'ın Avrupa'da her tokat yediği maçın ardından Kadir Sağlam ismi. Yani ulan Muslera'yı adamlar muhtemel kadroya yazamıyorlar. Belki oynamaz yedek kalır diye ama Kadir Sağlam'ı yazıyorlar. İşte böyle bir isim. Şimdi Tümer Metin gibi bir şahıs çıkmış, diyor ki sezon başından beri İsmail Kartal Fenerbahçe'nin başında olsaydı bugün 2 puan farkla önde istediğini almış bir şekilde Rams Park'tan dönüyordu diye bir palavra sıkmış. Tümer sen büyük bir yalancısın. Çok büyük bir yalancısın. Bu dediğin de nah olurdu. Yani mal mal konuşmayı gerçekten bıraksın artık herkes. Geçen sene Trabzonspor maçlarını derbi saymıyorum. Fenerbahçe derbi kaybetmedi. 12 puanın 10'unu aldı. Yani Galatasaray'dan 4 puan, 4 puan demeyeyim. İlk maçta 3 puanını çaldı. Galatasaray'dan 3 puan çaldı. İkinci maçta ona da 1 puan verdi. 2 puan öyle çaldı. Galatasaray'dan 5 puan çaldı. Beşiktaş'tan 6 puan çaldı geçen sene Fenerbahçe. Kazanarak, bileğinin hakkıyla, helalinden. Durum ne oldu? Fenerbahçe'nin de şampiyonluğunu çaldılar. Derbi kazan. Galatasaray geçen sene hangi derbiyi kazandı Fenerbahçe'yle? Fenerbahçe'nin oynadı. Bir tane hükmen kazandırdılar. Sonra ihaleyi Fenerbahçe'ye yıktılar. Vesaire vesaire. Tümer Metin boş konuşuyor. Kim dolu konuşuyor biliyor musunuz? Rahim Babel. Açık konuşmak gerekirse Galatasaray'da oynarken bazı maçları kazanıyorduk ama bunun şans eseri olduğunu biliyorduk. Hakemler bize yardımcı oluyor ve 3 puanı bir şekilde alıyorduk demiş. Obi Mikel bence Jose'yi dinlediğinizde bunu hissediyorsunuz demiş. Yani Jose Mourinho da bundan bahsediyor demiş. Yani düşünün. Tümer Metin'i düşünün. Türkiye gerçeklerinden bir haber. Rahim Babel'i düşünün. Tam da Türkiye gerçeği. Ya arkadaş, Galatasaray'ın Türkiye Yüzme Şampiyonası'nda lisansını yenilemediği yüzücü Doğa Çelik için tahkim kuruluna sporcunun yarışmak için lisansı yok ama gönül bağı var. Sporcunun gönlünde Galatasaray var şeklinde savunma yapacağı öğrenilmiş Sözcü'nün haberine göre. Düşünebiliyor musunuz komediyi? Düşünebiliyor musunuz rezilliği? Görebiliyor musunuz iğrençliği? Hani böyle bir savunma. Sokrates geri çekil oğlum.
Dün akşam Fethi Pekin Galatasaray'dan için hakem tepkisini çok güzel verdi. Ya arkadaş hakem seminerine Galatasaraylı Mira Aydın diye girdi. Ya Fenerbahçeli Cihan Aydın diye girseydi mesela. Neler olurdu? Bir düşünebiliyor musunuz? Hakemliği zaten çoktan bitirilirdi. Ali Koç ilişkileri falan şey yapılırdı. <coughs> Neler neler. Düşünsene ya, en büyük Galatasaray'ın iki ile adam hakem seminerine katılmış ya. Ve 26. haftada Galatasaray maçını yönetecek. Düşünün bak, insanlar şampiyonluk için yani nelerle uğraşırken. Babel'in itirafları hakem bize yardımcı oluyor. Şampiyonlar Ligi finalini yönetmiş hakemi bile beğenmeyen bir Galatasaray camiası. Üstelik Fenerbahçe'nin hakkının yenildiğini herkes söylüyor. Yani biz şimdi Fenerbahçe olarak şunu düşünüyoruz. Ulan Anderson Talisca acaba gözüne girdi mi? Acaba Anderson Talisca geçen maçta 2 gol birden attı. Bu maçta oynar mı? Bak biz neleri düşünüyoruz. Biz neleri konuşuyoruz. Bir düşünün bak. Ulan Gaziantep maçında iyiydi şimdi Allah var. Acaba Talisca'yla mı başlar? Tadic'le mi başlar? İrfan Can da asist yaptı falan. Ben bunu konuşuyorum kendi adıma söyleyeyim. En Nesyri ulan maşallah var, Yusuf En Nesyri'nin iyi gidiyor. İşte attığı goller falan, yaptığı asistler, takıma katkısı, işte Talisca'yla uyumu da iyi. Acaba Talisca'yla sürekli oynatsak da daha mı uyumlu olsalar? Tadic'in de ilerleyen yaşı var hani diye. İşte İrfan Can Kahveci kendine geliyor, bak toparlanmaya da başladı. Ha böyle koçum işte böyle falan. Biz bunları konuşurken rakip en iyisi gelsin. Geliyorsa en iyisi gelsin. En iyisi geldi. Hayır bu şeyli Mariborlu bu. Hayır bunun annesi küçükken bunu emzirmemiş. Hazır mama ile şey yapmış. O yüzden kabul etmiyoruz. Ulan Jose Mourinho mesela. Adam Jose Mourinho'nun Ramazan paylaşımı. Ben bunu hani şey için söylemiyorum. Birileri için. Ya senin Türk Ligi'ni mahvediyor dediğin adam Ramazan ayıyla ilgili hani Ramazanınız mübarek olsun diye bir paylaşımda bulunuyor. Düşünün bak. Adam saygı duyuyor. Sen adama saygı duymuyorsun. Ya Fenerbahçe evinde Halkbank'ı rahat geçti. Fenerbahçe Nesibe Aydın'ı farklı geçti. Fenerbahçe Beko Lig'de zorlanmadan kazandı. Bakın amatör branşlarda arka arkaya galibiyetler. Niye oraya sirayet etmiyorlar? Orayla uğraşmıyorlar. Orada diyorlar kendi yanında kavrulsun. Oraya şey yapmayalım hani futbol bize yeter. Ana branş futbol. Fenerbahçe orada Dünya Kupası'nı kazansa kimsenin umurunda olmaz diyorlar. O yüzden de Fenerbahçe taraftarının aslına bakarsan sinir ucuna burada bu şekilde uğraşıyorlar. Ya bakın bizim kaliteli birçok futbolcumuz var. Kaliteli birçok ismimiz var. Ama şöyle bakın, PFDK'da Mourinho için 5 üye 4 maç olsun, 2 üye 2 maç olsun demiş.
Okan Buruk için 6 üye bir maç olsun. Bir üye ise cezaya gerek yok demiş. Böyle olmuş Ekol TV'nin haberi. Bizim uğraştıklarımıza bakın. Rakibin kullandığına bakın. Ya arkadaş mesela ben neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Omar Fayed'i merak ediyorum. Gerçekten diyorum ya, Omar Fayed 21 yaşında Mısırlı, kiraladık Beerschot'a. Şahane de top oynuyor. Şu anda da bir sakatlık yaşamış. 14 maça çıkmış mesela 967 dakika. Rakip sahada isabetli pas 9.5 %76. İsabetli uzun top 2.5 %53. Maç başına pas arası 1.9, maç başına top çalma 2.3, topu geri kazanma 5.3, tehlike engelleme 4.1, başarılı top sürme %71, kazanılan ikili mücadele %62. Hani ben bunları konuşmak isterim. Niye? Arkadaş futbol kolektif bir oyun, devam eden bir oyun. Burada mesela sen Omar Fayed'i kiralık verdin, Emir Ortakaya'yı kiralık verdin, öbürünü kiralık verdin. Hani geleceğe yatırım yapıyorsun. Bir taraftan Yusuf En-Nesyri'yi isteyen takımlar vardı. Onu satacak mısın, gönderecek misin? O olayı var. Yani o da var, bu da var, şu da var, o da var. Bir şekilde bir şeyler var. Skriniar mesela. Fenerbahçe Skriniar'ın bonservisini. Fenerbahçe Skriniar'ın bonservisini alacak arkadaşlar. Opsiyonumuz var. 7 milyon euroya satın alma opsiyonumuz var. Oyuncunun yıllık ücreti sadece yüksek. Ama tabii o da düşünülür. Cenk Tosun. İyi hatırlattınız. Japon ekibi Urawa Red Diamonds'la Fenerbahçe Cenk Tosun için anlaşmaya vardı diye bir haber var. Transfer Market'a girdim. Urawa Red Diamonds. Kadro genişliği 31 kişi. 21.78 milyon euro diyor. Japon 1. liginde 18. sırada. Bak sen şu Japon askerlerine. Yani merak edip takıma hiç baktınız mı arkadaşlar? Şimdi takımına baktım. Forvetlerde Tashiki Takashi var. Nagakura var. Şimdi diyecekler ki hocam dalga geçiyorsun bize de. Lan vallahi bak şaka yapmıyorum. Dalga geçmiyorum. Hocam bu da şey gibi. Hani Galatasaray'ın transferde alacağı futbolcu ismi gibi. Takashi var arkadaşlar. Magat var. Bir Tsubasa'yı alamamışlar. Tsubasa'ya herhalde bonserviste anlaşamamışlar. Ama cidden Takashi Makashi. Hatta ben niye uğraşıyorum ki lan bu kadar? Direkt ekrana görüntüsünü vereyim. İnanmayacak değilsiniz. Yani Takashi Makashi var arkadaşlar. Takashaki var. Nagakura falan filan var. Yani kulübe bir bakın arkadaşlar. Adamların geliri bonservisten 2.05, gideri 2.20 milyon euro. Yani flash transferleri Danilo Boza'yı almışlar 1 milyon 450 bin euroya. Adamlarda en golcüsü Thiago 2 gol atmış. Peki hocam Japon liginde kaçıncı hafta? 3. hafta. O yüzden arkadaşlar. Cenk Tosun'un değeri de 1.4 milyon euro.
Şimdi Cenk Tosun Fenerbahçe'de kaç maça çıkmış? Takashi 16 maça çıkmış ama 273 dakika, 2 gol 1 asist. Yani 90, 180, 270, ben 3 maçta 3 gol katkısı. Yeter, adam olana fazla bile. Ya arkadaşlar böyle bir haber var. Tamam, kabul. Bir şey demeyeceğim. Ama bu haberlerin kaynağını ben doğrulatamadım açıkçası. Onu söyleyeyim. Ha ben şunu da söyleyeyim. Cenk Tosun mesela Gaziantep maçında bile oynamayınca ben bile kıllandım. Ulan dedim acaba bilmediğimiz bir şey mi var diye. Yani Cenk Tosun için Fenerbahçe Cenk Tosun transferi için anlaşmaya vardı diyor. Kim diyor bunu? Ömer Necati Albayrak diyor Fanatik Fotomaç'tan. Cenk Tosun da şartlarda anlaşmaya vardıktan sonra gerçekleşecek demiş. Birkaç gün içinde transferin olmasını bekliyoruz demiş. Yani ben bilmiyorum arkadaşlar. Benim hani bilgim yok. Tabii ki de maç önünde maç sonunda falan açıklamalar olacaktır diye düşünüyorum. Ama hani benim bilgim yok bu konuda. Bir şey diyemem. Takashi'nin, Makashi'nin takımına gidebilir. Neden gitmesin? Olabilir. Ama biraz üfürük bir haber gibi geldi. Ha şunu da söyleyeceğim. Lig devam ederken, hani Avrupa devam ederken, kulvarlar devam ederken 3. forvetini göndermek bilmiyorum ya, mantıklı gelmiyor bana. Hani Şampiyonlar Ligi tecrübesi var, lig tecrübesi var, Avrupa tecrübesi var, milli takım tecrübesi var. Yani bana garip geliyor arkadaşlar bu haber. Fenerbahçe'yi karıştırmak için bilerek mi yapıyorlar? O da olabilir ama şimdi Cenk oynamadıkça dedikodu tabii ki de artacak. Niye oynamadı, niye etmedi falan diye. Arka planda Jose Mourinho oynatmadığı futbolcuları çok çok güçlendiren bir isim. Bakın bu cümlelerime dikkat edin. Duyumdan öte duyum bunlar. Şimdi oynamayan futbolcuları güçlendirir. Ek idman yaptırır, ek çalışma yaptırır vesaire yaptırır vesaire yaptırır. Jose Mourinho böyle bir adam. O yüzden Cenk oynamıyorsa arka planda idman yaptırıyordur. Kasları yorgundur. Maça o yüzden almamıştır. Diğer maça saklıyordur. Vesairedir vesaire. Yani Jose Mourinho birisini oynatmıyorsa kininden, nefretinden değil. Ha tabii ki de antrenmanda vesaire saygısızlık yaparsa üstüne direkt çizer. Hiç oynatmaz. Mesela Cengiz Ünder aynen böyle oldu. Bu arada Cengiz ne zaman oynayacak onu da merak ediyoruz. Mimovic oyuna girmemiş. Keşke girseydi. Onu da izlerdik. Yani merak içinde bunlara odaklanacağız arkadaşlar. Kiralık giden futbolculara. Gönlünüzden geçen bir skor tahmini var mı? Fenerbahçe'mize tabii ki de başarılar diliyoruz. Sonsuz başarılar diliyoruz arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olsun. Aynı zamanda Ramazan'dayız. Duanızı eksik etmeyin. Allah Fenerbahçe'mize 2024-2025 sezonu şampiyonluğu nasip etsin diye duanızı eksik etmeyin. Yani sizin duanızdan bir bakmışsınız rakip alaşağı olmuş. Fenerbahçe üste çıkmış. Ya duanın gücüne inanın arkadaşlar. Mübarek Ramazan ayındayız. Kendinize iyi bakın. Akşam maç önü canlı yayında görüşmek üzere.